Evet arkadaşlar, olay bundan ibaret. Yani ilk ağızdan, nişanlısından da duydunuz her şeyi zaten. Yani tamam evet bir aile içinde tatsız bir olay yaşandı, bu büyüdü ama nihayetinde bu iş gene ailenin kendi içinde çözülecektir.
Tolga Bey, e, baldızınızın dünkü açıklamadan sonra evi terk ettiği söyleniyor. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ben eve gittiğimde kendisi hala oradaydı. Ben çıktıktan sonra gittiniz ve çektiyseniz bir fikrim yok.
Arkadaşlar lütfen böyle spekülatif sorular sormayalım ne olur. Tamam yani bir tatsız bir olay yaşandı ama nihayetinde demin de söylediğim gibi bunu aile kendi içinde çözecektir.
Dizi çekimleri devam edecek mi?
Hanımefendi dizi çekimleri neden dursun? Ben hep söylerim. Ben dedemin cenazesinin olduğu gün bile sete gittim. Şov devam etmeli. Ayrıca konu büyütülecek bir konu bile değil. Yani siz büyütmeye çalışıyorsunuz ama büyümeyecek yani.
Aynen. Evet bu kadar yeterli. Hepinize çok teşekkür ederim. Geldiniz sağ olun. Ee, çünkü Tolga Bey'in sete yetişmesi lazım. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Ay Bahri Bey'e de kızıyorum bazen yani. Hayır Asya çıksın, yapsın basın toplantısını. Tolga'nın ne alakası var?
Ama yani babam şöyle düşündü ki bence haklı. Asya'yı sıkıştırırlarsa saçmalar, o kız çok tecrübesiz biliyorsun. Tolga daha profesyonel, o yüzden onu seçtik.
Hmm, işine gelince Tolga gel.
Aşk olsun Suzan, yani başlarda öyleydi tamam ama bence şu an hakkını veriyor Tolga'nın. Yani star gibi davranıyor ona.
Daha el üstünde tutmalısınız. Bak öbür tarafı görüyorsun. Yani <laughs> avamlık diz boyu. Üç kuruş para kazandılar, birbirlerine girdiler.
Ya haklısın.
Vallahi Tolgacığım kusura bakma sabah sabah seni de yorduk.
Çok iyi yaptın yani. Asya üzgün zaten. Basın toplantısını bizim yapmamız çok daha doğru oldu. İnan bana.
Ama güzel bir iş çıkardın, eline sağlık.
Tabii ki. Eyvallah.
Kusura bakmayın ama ben Tolga'nın adının bu işlere karışmasından hiç mutlu değilim.
Ya anne benim adımın bir şey karıştığı falan yok. Olay kapanmak üzere olan bir mevzu zaten. Biz hani dedikodular daha büyümesin, başka yerlere çekilmesin diye önünü kapattık.
Evet Suzan Hanım. Yani bir ateş vardı. Biz bir bardak su döktük, söndürdük. Olay bu kadar. Bu kadar yani olay.
Bu kadar.
Yani artık Kadir de, Şerif Hanım da herhalde gerekli desturu çekeceklerdir artık Nazlı'ya diye düşünüyorum. Yani herhalde bundan sonra yapmaz artık herhalde.
Göreceğiz.
Haksız mıyım? Birkaç güne de unutulur zaten.
Belki de bu yüzden onu çok sevdiniz.
Ya bunun ne işi var burada ya?
Bilmiyorum abi. Dün ev halkı bayağı bir tepki göstermişti aslında ama...
Ya belki özür falan dileyecektir.
İnşallah.
Peki, onun gerçek yüzünü gördüğünüzde bu kadar çok sevecek misiniz?
Of Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun? Neyle sınıyorsun?
Bak Tolga, oğlum lütfen artık bu işe karışma. Ay uzak dur şu yedi delilerden.
Ya bu ne yapıyor? Ne anlatıyor ya?
Ve ben
Sanki böyle arkasında çok büyük bir mesele varmış gibi falan bir de.
ve inanın gerçekten hiç abartmadan, hiç üstüne eklemeden söylüyorum. O seçmelerde daha ilk denemesinde en başarılı performanslardan birisini sergileyen bendim. O gün oradaki herkes de buna şahitti. Peki ne oldu? Ne, ne oldu hanımefendi? Bana bir sorar mısınız? Ne oldu?
Yani sen şimdi diyorsun ki burada danışıklı dövüş gibi bir şey mi var?
Bilemiyorum yani. Nasıl yani? Kulağa bir şeyler var gibi geliyor değil mi? Bir, bir şey var yani.
Görünen öyle.
Yalnız o zaman Tolga Tuna da bu işin içinde.
Ha.
Ama önce reklam arası, sonra kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz.
Vay arkadaş ya. Yine konu dön dolaştı bana geldi ya.
Ama ben sana dedim, al sana enişte. Bir de basın toplantısı yapıyordun.
Ya bu kızı nasıl salıyorlar? Nasıl konuşturuyorlar ya?
Ay serseri mayın gibi bir şey o ya. Söz mü dinler? Dinlememiştir.
Selin, kızım sen bunu yanına böyle yardımcı asistan gibi almamış mıydın?
Hı.
Ne yapıyor bu şimdi böyle?
Aldım ama işte zaten bunun yapabileceğinin potansiyelini gördüğüm için aldım ki gözümün önünde dursun, müdahale edebileyim diye. Yoksa o benim asistanım olabilecek kapasitede mi? Hayır. Hatta dün aradım onu. Dedim ki tamam çok büyük bir şey yaptın, hata yaptın ama artık dur dedim.
Hata en baştan yapıldı. En baştan yaptınız hatayı. Herkes haddini bilecek. Böyle oyuncu mu seçilir?
Ya ne alakası var anne şimdi ya?
Ya Suzan'ım siz de var yani Asya'ya laf çakmak için resmen fırsat bekliyorsunuz ya. Yapmayın bunu lütfen ya.
Yani evet anne gerçekten. Fena mı oldu ayrıca? Mis gibi oynuyor kız işte. Allah Allah yani nasıl da üzülmüştür şimdi bir de. Takmıştır kafaya.
Aman sen Asya'ya laf söyletme, toz kondurma.
Ya tamam lütfen Suzan Hanım, lütfen bunu artık burada keselim. Tolga şimdi bak koçum sen hemen kalkıyorsun doğru sete gidiyorsun.
Tamam.
Burada yaşanan her şeyi unutuyorsun. Kafanı temizle. Ee, Asya'nın yanında ol, ona enerji ver, moralini düzelt tamam mı? Biz burayı halledeceğiz.
Tamam.
İşe yansımasın.
Ben de abi o iş sen merak etme tamam.
Harikasın. Ah kanaldan arıyorlar. Artık nasıl yansıtmayacaksak. Merak etmeyin Gül Hanımcığım, o şekilde yaparız. Yani biz gerçi sabah Tolga ile birlikte bir basın toplantısı düzenledik ama yani Nazlı çıkıp böyle konuşunca bir anlamı kalmadı tabii.
Tamam, ben kaldığımız yerden devam edeyim hemen Tolga mevzusuyla ilgili olarak. Şimdi şöyle söyleyeyim, Tolga'nın böyle bir şeyden haberi var mıydı? Böyle bir şeyi istedi mi? O bilmiyorum. Böyle bir şey söylemiyorum ben. Kesinlikle o konuda şey olmasın yani. Öyle bir şey yok.
Sen böyle olduğunu düşünüyorsun.
Aferin kızım, satmayacağım.
Yani sen hakkının yendiğini iddia ediyorsun.
Ve hala daha konuşturuyorlar.
Çok bariz değil mi hanımefendi?
Ee, rakip kanal bulmuş madeni işlemez mi Bahri Bey?
Yani o kadar iyi bir performans sergiledikten sonra, herkes
Haklısınız.
Benim tahminim bunlar birkaç gün daha Nazlı'yı ekrana çıkartırlar.
ağzı açık senin performansını izledikten sonra nasıl olabiliyor?
Ya ben diyorum ki acaba ailesiyle konuşsak da böyle bir müdahalede falan mı bulunsalar?
Yani burada ben kardeşimin içine attığı Bazı hırsları fırsatını bulduğu anda benim açtığım yolu kullanarak ortaya çıkarmayı düşünüyor.
Vallahi ben müdahaleyi pek bilemedim. Yani bu kız normal değil. Beni susturmaya çalışıyorlar diye ortalığı ayağa kaldırırsa ne yapacağız? O yüzden biz ilk olarak Asya'ya bir basın toplantısı düzenletelim. Bütün bu iddiaları yalanlasın. Evet Bahri Bey ya, biz buradan yürüyelim lütfen.
Olur. Bence olur bu iş. Tamam. Bu iş bende. Ben şimdi sete gidiyorum ve bu işi halledeceğim. Merak etmeyin siz.